Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Siz de tabii ki kendi cevaplarınızı aşağıya yorum bırakın.
First round.
Bence aespa'nın şarkısı daha güzel.
You can only save one song. Next round.
Seven daha güzel.
Which of these songs do you prefer?
Ne kadar uzun zaman geçmiş üstünden, bir yıl. Sheesh daha güzel. <laughs> Ama işte diğer şarkıları da seviyorum ve dinliyorum bu arada. Yani tercih etmediklerimi de seviyorum. Eskilere gittik biraz. <laughs> um, Stray Kids.
Which song will you save?
Canımın son damlasına kadar. Emin olamadım. Two Berry izleyeceğim. <laughs>
Next round.
Sugar Rush Ride. Canım çekti görünce.
Pick your choice.
<laughs> Dinlemek istedim. Aa, bunu da çok severim ama How You Like That.
You can pause the video anytime if you need.
Ama bu da Twice'ın en sevdiğim şarkılarından. Betty. Ya en sevdiğim yere geliyor. Şu kulak yapıyorlar ya, onu çok seviyorum ama hep orası gelene kadar kesiyorlar.
Which one will you choose?
Bence Baby Monster.
Choose one song.
Good Boy Gone Bad. Hot da güzel. Ama bu şarkıyı bırakamam.
Do you have your answer? Next round.
Halazia.
Which song are you going to choose?
Ben genelde zaten herhalde dark konsepti cute konseptten daha çok tercih ediyorum. Smart. <laughs> Zorlanmadım bu oyunda. Dedim ve şimdi <laughs> nazar değecek. Pink Venom.
Don't forget to like this video.
<laughs> Ölümle T X T seçmem peki. Loser Lover.
Which song will you choose?
STAYC bence. Bu da çok güzel ama Lose My Breath. Ya daha çok dinliyorum.
Can't choose both songs.
Şu an en çok dinlediğim şarkılardan birisi. Ama Enhypen'ın şarkısı da güzeldi. Ben bunu daha dinlemedim. Ben A B C D diyorum.
Which song is your favorite? Let's see the next one.
<laughs> Saçları çok tatlı. Gambler.
Make your choice.
Dash. Kolay oynadım bu oyunu. Nedense. Nasıl oldu? İkisini de yıllar önce listeme aldım. <laughs> Hala dinleyemedim.
Which K-pop song do you like more?
Sanırım Seventeen'in şarkısı daha güzel. Ama baştan sona dinlemedim. Dinleyeceğim inşallah bir gün. Emin değilim ama Dan Dan Dance diyorum galiba.
Save the song you like the most.
Yine T X T seçersem artık yeter. <laughs> Ve yine T X T seçiyorum. <laughs> Lion da severim.
Which one do you prefer?
Ama sanırım Runaway daha güzel. Run. <laughs> Şarkı duruyor. Ben içimden söylemeye devam ediyorum.
Next round.
Bence IVE'ın şarkısı daha güzel.
Do you know which song to save?
Mamamoo diyorum. ATEEZ'in şarkısı daha güzel.
Save your favorite song.
ITZY.
Choose one song.
Ya gerçekten hiç zorlamadım. Nasıl oldu bu? Boy in Love.
Save the song you like the most.
Bebek Jungkook.
I love you and me, dancing in the I got all I need.
You and Me daha güzel. Ama bunu da çok seviyorum. You and Me'yi bırakmam. Slay daha güzel. Bu da sevimli aslında ama
Make your choice.
Slay diyorum. Call Me Baby. Chase Me. Dreamcatcher zaten konsere de geliyor.
Choose the song you like the most.
O yüzden. <laughs> Ya zaten o şarkıyı daha çok beğendim de. Bu daha güzel. Married to the Music.
Comment your choices.
Dramada en çok dinlediğim şarkılardan bir tanesi ama Stray Kids'in bu şarkısını çok seviyorum.
Tough decision.
Yani zaten Stray Kids'i de çok seviyorum da bu şarkısının da yeri ayrı.
See the next round.
My Turn'u dinlemedim.
Make your choice.
Ama o daha güzel gibi sanki. O yüzden onu seçeceğim.
Çok yakışıklı öyle. Bunu da çok seviyorum ya. Ama şimdi Black Swan'ın da yani. Black Swan da bir Black Swan. <laughs> Ya. Queen Card falan gelmesin. Ha, Spicy. Bunu da severim ama diğerini bırakamam. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de yorumlarınızı, cevaplarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.